Herkese merhaba arkadaşlar. Sıfır kişi tabii ki de. Kime merhaba diyorum lan ben de. Bugün Crazy Games'ten Mini Blocks oynayacağım. Hardcore oynuyorum ama. Ben bunu şöyle yapsam. Bir dakika lan. Nasıl oluyor bu? Ay ay. Bu, bu bilgisayar çok eski, haberiniz olsun. Sıfır kişi oğlum, ben kime konuşuyorum? kırk, otuz sekiz yeter. Oğlum ben neredeyim lan? Klavyeyi açmayı unutmuşum. Ha tamam. Ha burası benim balık tutma alanım. Bir dakika. Among Us. Aslında e, zırhım var ama ben zırhı göstermeyi seçtim. <coughs> Uf uf. Oo. İki bloktan nasıl hasar yiyorum oğlum? Ve e böyle hasar yemiyorum ama. Lan Creeper varmış. Arkadaki ba sesini yapan benim küçük kardeşim. O oyun oynarken, yani oyuncaklarıyla oynarken ben de burada yayın yapıyorum. Sıfır kişi, sıfır beğeni. Çok mükemmel, mükemmel. İnşallah sesim geliyordur yani. Bunları toplamak istemiyorum. Çünkü gereksiz buluyorum. Çünkü zengin. Oğlum kaç tane şeker kamışı koyuyorum lan ben buraya. Burası nedir portalı?
Aşağı ben Bedrock'a kadar kazdım ama burada bir bok yok. Neredeydi? Bu var. Dur, bu var sadece. Bir de şurada şeker kamışları var. Aşağıyı ben ilk olarak hızlıca göstereyim. Ya da ilk olarak sandıklarımı göstereceğim. Oğlum ben bayağı zenginim lan bu oyunda. Hem ben bu şey haritayı kaydettiğim için yani ben burada ölsem bile dosyalarımdan bu haritayı yükleyip tekrar oynayabiliyorum. Bunlar yedekler. Yedek şeyler. Te Nasıl deniliyor işte, neyse artık. Yedek zırhlar işte. Bunlar yünler, renkler, bilmem ne, bilmem ne. Oğlum sen niye oradasın lan? Heh. Tamam. Bunlar odun. Camlar. Ee, hayvan şeyleri. Bunlar yedek aletler. Bunlar su işte. Bunlar da o moblardan çıkan işte şeyler. Bunlar da bir sürü madenim. Oğlum bu topaz. Türkçe şeyi yok mu lan? Bu ne alaka? Portal stone. Ta portal taşı da obsidyenle yapılmıyor mu nedir portalı? Odlu. Bilmem ne bilmem ne. Tamam. Burası da yemek alanım. Güzel. Şu an benim çok yemek gibi var. Şöyle yapalım. Sugar, sugar. Bir sürü şeyim var. Şekerim var. Ee, ha ilk önce ben bir uyuyayım. Gelme. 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 Gelme lan. Lan. Ah, hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Başarılar deriz. Teşekkürler. Bu arada oyun ne merak ediyorsan Crazy Games diye bir site var. Orada sadece bilgisayardan oynanıyor bu. Dur. Bak ne yazıyor lan bu, nerede? Bak şu. Şu. Ben seni fark etmedim. Özür dilerim. Az sonra madene ineceğim. Ne kadar kazdığımı görürsün. Bir dakika. Adam geldi. Hii, adam çıkmış lan. Vay, adam çıkmış.
Neyse ben de kendi başıma oynayayım abi, ne yapayım. Acaba benim sesim gidiyor mu? Çok merak ediyorum ya. Yan hesabıma geçip bu yayla girsem giremiyorum. Oğlum sen burada ne işin var? Yalıyorum arkadaşlar. Görüyoruz mu? Yalıyorum. <laughs> Üf üf. Hasar almak o kadar önemli sayılmıyor benim için. Zaten ben bu dünyayı kaybetsem bir daha giremeyeceğim için ee, bunu dosyalarıma kaydettim. Mesela Play Save to File Platform bak. Buraya basınca buradan bir sürü dünya var. Oradan bu dünyayı yükleyebilirim. O yüzden sıkıntı yok. Şakırlı bükülü hareketler yapalım biraz. Neyse burası değildi. Oğlum o kadar meşale döşemişim. Ben bunları nereden buldum bu kadar kömür? Ne yapıyorsun daha da? Çocuk kendini öldürecek. Lan git artık. Şu Enderman'i bir türlü öldüremedim ve kaç gündür peşimde. Vuruyorum, ışınlanıyor. Sanki şeye gidiyor ya. Kara deliğe mi gidiyorsun abicim? Nereye gidiyorsun? Sesim geliyor mu? Ee, tamam. Anket baş. Anket başlatacağım. Ne? elli like alır mı? Lan bu niye böyle? Hayır. Yok abi olmuyor ya bu. Abi sus. Oo, hoş geldin. Hoş. Hoş geldin dedik, adam gidiyor. Lan o benim şarjım bitecek. Neyse. Yemeğim de bitecek. Bayağı bir kazmışım ya. Şunlarla portal store yapılıyor. Oğlum yukarı gitmeyecektim ben, aşağı gidecektim. Daha çok dünya var. Onlar da hardcore. Bakın buraya kadar kazmışım.
Hoş geldin. Lan hoş geldin deyince adam gidiyor. Ha, tamam, bu bu kadardı. Tamam. Bir de bu haritanın eski halini göstereceğim. Neredesin? Bir. Değil mi? Evet. Bu da eski hali. Envanterim çok kötü. Zırhlar kötü sayılır. Oğlum bu ne lan? Full ışık da döşemişim baksana. Hoş geldiniz. Hiç kimse yok ki, ben kime hoş geldiniz diyorum. Hoş geldin. Hoş geldin kim geldiyse. Yazı yaz da seni bir göreyim. Sesim geliyor mu lan? O da gitti. Başarılar diyen adam niye çıktı acaba? Diamond'ım var en azından. Şey elmas. Oğlum bu kadar şeyi niye ben döşemişim? Oha! Burada hiçbir şey doğmaz. Normal zararsız canlı bile doğmaz yani. Öyle böyle bir şey yapmışım. <laughs> Şuna bak. Oğlum eski hali çok kötü ya. <coughs> Burada Minecraft'ta daha az ışık verdiği için fazla koymak zorundayım. yüzde iki şarjım var. Az sonra yayın bitebilir. Bir yayın açtık. Gelen kişi de yok ya. Habire bakıyorum kim gelmiş kim gitmiş diye. Oh. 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 Bir saniye. Bir saniye. Hey kanki.
Aha birisi gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin kanki. Hoş geldin. Bir dakika. Sakın çıkma lan. Aa! Oğlum yeter lan. Çıkmayın. Beni dinleyen yok ya. Ben kendi kendime konuşuyorum. Köpkelerim merhabalar. Bu netherite'ler nerede? Ay netherite diyorum. Netherite'ler nereden çıkıyor derseniz burada gözlü bir canavar var. Göz canavarı uçuyor falan filan. Oradan hem nether korat mıdır? Nedir lan bu? Ha şu çıkıyor nether. Ya sen ne anlatıyorsun? Ondan çıkıyor. Bir de Bedrock'tan çıkıyor. Burası da bok gibi tabi. Ya sen ne anlatıyorsun be abi be abi. Ay sanki oradan vurabileceğim. Ben bir keresinde başka bir hardcore şey dünyada o iskeleti öldürmüştüm ama iskeleti full ok attığı yeri kırdığında hardcore dünyası gitti. Zaten bir bok yapmamıştım. Tan artık ağlamasan mı diyorum. Diyorum. Sen neydin? Oh, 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 oh. Güzel. Çıkalım. Hoş geldin. Ne word? Ha, burada da boktan şeyler yapıyorlar. Bu ne o? İyi. Bakın şu canlıdan diyor ben şundan diyor. Oğlum ben açıklama da yapmadım ha. Bekleyin beni, geliyorum.
Ee, e, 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 Görüşürüz. Şarjım bitiyor. Bay bay. Açılmadı lan. Hayır. Neyse. Kapanıyor. Oğlum böyle mi gözüküyor? Yani kötü gözükmüyor aslında. Aa, haydi görüşürüz. Bay bay. Yayın, yayın nasıl kapanıyordu lan? Ne yaptım lan ben?